Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzda tam sayı çeşitlerinden soru çözümü yapacağız. Bu konuya dair e, önemli notları, konu anlatımını P D F halinde videonun altında paylaşacağım. Aynı zamanda e, bu çözeceğimiz testin de çözülmemiş haliyle P D F'ini altta açıklama kısmında paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Soru çözerken üstünde bilgi vererek sorularımızı bir inceleyelim. Tam sayı çeşitlerinden, yani temel kavramlardan teklik çiftlik konusundan bahsedeceğiz. Ee, özellikle K P S S'de lisans seviyesinde girecek arkadaşlarımıza daha fazla üzerine durmaları gereken bir konu soru olarak karşımıza çıkmış bir konudur arkadaşlar. Daha doğrusu lisanslara tercih edilen sorular gerçekten güzel sorular. Daha doğrusu yoruma dayalı, konuya hakim olup yorumlayarak çözeceğimiz sorulardan oluşuyor. Lisanslara daha çok tercih edildiğini e, incelemelerim sonucunda çıkarmış oluyorum. Diğer e, sınavlarda önemsiz mi hocam? Hayır değil ama lisans girecek olan kardeşlerimiz daha fazla bu konunun üzerinde soru çözümü yapsınlar. Şöyle konuyu anlatabileceğimiz, yorumlayabileceğimiz soruları bir inceleyelim. Dediğim gibi bu konuya dair kısa notları P D F halinde açıklama bölümüne bırakacağım arkadaşlar. Bu testimizin de çözümsüz halini oraya yine ekleyeceğim. Hemen birinci sorumuza bakalım. A, B ve C tam sayı. Şimdi burada tam sayı dediğinde olay teklik çiftlik anlamında konuşuluyor. Bize de bir sıralama vermiş. Bakın A, B, C hakkında A, B, C şeklinde. Burada kimin küçük kimin büyük olduğunu görüyoruz. A sayısına diyor. Hemen aldım. C sayısının, şimdi şöyle düşünün, sayı doğrusuna eşit uzaklık falan diyor. Bakın uzaklıklar falan geçiyor. Şöyle bir sayı doğrusunda kaba taslak A, B, C diye sıraladım. Ee, sıralama itibariyle bunların hepsi eksi de olabilir. Bazıları eksi, bazıları artı da olabilir. Sayı doğrusu diye bir muhabbet geçtiği zaman mutlak değer takviyeli çözmenizi tavsiye ederim. Çünkü hata yaptırabilir. A sayısına C sayısının B sayısına olan uzaklığı, C'nin B'ye olan uzaklığını C eksi B mutlak değer diye aldım. Eklendiğinde ekledim. Elde edilen sonuç burası. C sayısının A sayısına olan uzaklığı, C'nin A'ya olan uzaklığını da C eksi A mutlak değer dedim. Uzaklığına eşit olmaktadır demiş. Hemen eşitledik. Şimdi sıralamada varsa soruda zaten beni yönlendirecek bir kural var. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa mutlak değer özelliğine göre burası pozitiftir. Yine C'den A çıkarsa yine burası pozitiftir. Mutlak değer kuralında ne biliyoruz? Pozitifse içi aynen çıkıyor. Negatifse eksiyle çarpılar. O zaman A artı C eksi B eşittir C eksi A şeklinde aynen çıktı. Şu C'ler birbirini götürür. A'yı karşıya atarsam iki A eşittir B'ye ulaştık. Böyle bir bağıntımız çıktı. Şu an kiminle ilgili bir bilgimiz yok. C ile ilgili bilgimiz yok. Şu an C e, pozitif, negatif, tek, çift her şey olabilir. Fakat burada bakın A'ya ne verirsek verelim. Örneğin bir verdim iki çıktı. iki verdim dört çıktı. Yani biz A'ya bağlıyız. A'ya tek de çift de gelebilir ama B banko çift sayılar çıkıyor diyebiliriz. Şimdi ne diyor bize? Buna göre ifadenin hangisi her zaman B çifttir diyor. Evet, sürekli çift çıkıyor. Biz de onu bulduk. Hemen işaretliyorum. Bu kesinlikle her zaman doğru. B sayısının A sayısına uzaklığı çift sayıdır. Şimdi B'nin A'ya olan uzaklığı duruma göre, A'nın aldığı duruma göre tek de çıkabiliyor. Bakın çift de çıkabiliyor ama her zaman çifttir denmiyor. Eledik. Geldik üçüncü maddeye, A sayısının C sayısına. Şimdi C ile ilgili hiçbir bilgimiz yok zaten. Her zamanı kontrol etme şansımız da yok. Bunu da eledik. O zaman ne diyoruz? Yalnız bir Adana dedik. Geldik ikinci soruya. Güzel testti. Güzel soruydu daha doğrusu. Testimizde e, sorular problem tarzı da görüyorum. İlerleyen yerlerde var. Şurada da var mesela. Bir okulda kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı, yani kız bölü erkek iki bölü üçmüş. Kızlar o zaman ikinin katı, oran orantı zihniyetinden erkekler üçün katı dedik. Şimdi K'nın alacağı duruma göre kızlar sürekli çift çıkar da erkekler değişebilir. Tek de gelebilir, çift de gelebilir burası. Ama kızlar kat sayısından ötürü her zaman çifttir. Şimdi bana ne diyor bu arkadaşım? İfadenin hangisi her zaman doğrudur? Kız öğrencinin sayısı bir çift sayıdır demiştik. Aldık bunu yine biri. Erkek öğrencinin sayısı bir çift sayıdır. Dediğim gibi buradaki K'nın durumuna bağlı olarak tek de çıkabilir, çift de çıkabilir. Çünkü katsayısı bizi net yönlendirecek bir katsayı değil. K'nın durumuna bağlı. Eledik. Her zaman doğru değil. Kız ve erkek öğrencilerin sayısının toplamı tek sayıdır. Şimdi burayı topladım, beş K çıktı. Yine dediğim gibi K tek bir sayı alırsa sonuç tek olur. Çift sayı alırsa çift olur. Tek de tek, çift de çift şeklinde gider. O yüzden bu da net değil. Bu da yalnız bir olur. Geldik bir altındaki soruya. Üçüncü sorumuzda A B C pozitif tam sayı. Tamam, tam sayı ama tek de çift de olabilir ihtimali var. Şimdi bir ifade var. Bakın bu verilen temel kavramları kullanarak burada ortak parantez A'yı parantez olarak aldığımda iki terimde de ortak B artı C oluyor. Eşittir tek. Şimdi sevgili arkadaşlar, P D F'de de bıraktığım gibi, konu anlatımında da bıraktığım gibi az çok bu konuya da hakimsek eğer, iki ifadenin, şurayı paranteze aldım dikkat et bak, iki ifadenin çarpımının sonucu tekmiş. O zaman ikisi de tekken karşılaşırız buna. İşin içine çarpmada bir çift girerse sonuç zaten çift olur. Bize verdiği bu işlemi öncelikle sağlatalım. Demek ki A'sı tek, Şimdi sıra buraya geçti. B artı C'yi tek yapmamız lazım. Kimin ne olduğunu bilmediğim için iki ihtimalde düşünüyorum. B tekken C çift olabilir. B çiftken C tek olabilir. Bu ihtimallerde dursun. Şimdi diyor ki ifadelerden hangileri doğru? A tektir diyor. E A zaten bakın sırıtıyor burada, tek oldu. Bunu aldık. B çarpı C, bakın B'den herhangi birinden biri çift. İşin içine bir çift girmesi çarpmada sonucu çift yapacaktır. Bunu da aldık sevgili kardeşim. bir, iki şu an cepte. A artı B artı C. Şimdi bakıyorum. A, B, C şeklinde tekle teki topladım. Tek mi? Hayır. Çift oldu bakın. Hemen şöyle yazayım. Birinci durum şurası. Şöyle. İkincide de şöyle bakacağız. Zaten yer değişiyorlar. Bir sıkıntı yok. Tekle tekin toplamı çift. Bu da çift bir sayı. Çiftle çiftin toplamı veya farkı fark etmez. Sonuç çifte gider. Bu adam ne diyor? Çift diyor hocam. O zaman üç de doğru. bir, iki, üçü al. Evet, dördüncü sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. A, B ve C tam sayılardır demiş. İki tane ifade vermiş. A eşittir beş B artı üç. B eşittir yedi C eksi bir şeklinde. Şimdi diyor ki hangileri doğru? Bakalım arkadaşlar, C tek sayısı bir koşul vermiş. Çünkü bizi yönlendirecek katsayılar yok bakın. Çift olsaydı bir yerden söker yürürdük. C tekse hemen bakalım. Bu çarpım durumunda olduğu için tekle tekin çarpımı tektir. Bu da tek bir sayı. Bakın tekle tekin çarpımı tek. Bu da tek. Tekle tekin farkı bize çifti verir. B çiftse buraya çifti koyduğumuzda ne olursa olsun katsayısı çift olacağı için çarpımı çift. Bu da tek. A tek çıkacaktır toplamı veya farkında. Şimdi ne diyor? A çifttir diyor. O zaman bu öldü. Bir gitti. Gelelim ikinci duruma. C çift ise yine C'yi çift düşünüyorum bu sefer. Çiftle tekin toplamı veya farkı tek yapar. B tek geldi. B tekse tekle tekin çarpımı tek. Tekle buluşumu yani toplamı çifte gider. A çift çıkacaktır. Şimdi A'nın çift olduğu ve B'nin tek olduğu durumda toplamı çifttir demiş. Hayır, sonuç zıtsa biz ne yapıyoruz? Toplamı tek gelir diyoruz. Bu da gitti sevgili arkadaşım. E, bir tek elimde üç kaldı. Yalnız üç şıkkımız var mı? Var. A çift ise bakın burada A çiftken B ve C, B'nin tek olduğu durum vardı. B'nin tek olduğu durum vardı. C'nin ise çift olduğu durum vardı. Peki ne oluyor? Zıt durumda toplamı teke gidiyor. Doğrudur. Zaten biraz önce de söylemiştik. Yalnız üç doğru olacaktır. Gelelim beşinci soruya. Burada bir faktöriyel ifade görüyorum. Ee, P D F'te e, notlarda da bunu belirttim ama yine burada da dile getirelim. Yukarıdaki verilen ifadelerden kaç tanesi tek sayı değildir? Yani çifti ara diyor. Peki iki faktöriyelde dahil sonrasında gelen bütün faktöriyelli sayılar çifttir. Bu yüzden yedi faktöriyel çift bir sayı. Bunu aldım. Bu bir. Şimdi üslerin önemi yoktur. Sadece şuna dikkat edin. Sıfırıncı kuvvet tektir arkadaşlar. Bunların tabanı da tekse sorun yok. Nasıl sorun yok hocam? on tane bakın burada ne var? dokuzdan sıfırıncı kuvvetten dokuza kadar on tane aslında üç var. Normalde toplasak üstlerin önemi yoktur desek toplasak burayı on çarpı üçten otuz buluruz. Yani sonuç çift çıktı, aldım. Geldim, üstlerin önemi yok yine bakın teklik çiftlik konusuna dikkat ederken e, birden yediye kadar olan sayıların toplamını yedi çarpı sekiz bölü iki diye ardışık sayılar kurallarını kullanarak çarparsam yirmi sekiz nasıl bir sayı? Çift bir sayı. O zaman bunu da aldım. Şimdi burayı tek tek toplamak yerine böyle kullandık hızlı bir şekilde. Geldik buraya. kırk üç tane kırk üç varmış. kırk üç çarpı kırk üç ile buluruz bunu. Bu tek, bu tek, tek de tekin çarpımı tektir her zaman daima. Ama biz ne arıyorduk? Bu da buna atlamışız. Bunu eleyelim. Bu tek geldi. Bunu da kontrol edelim. bir, iki, üç diye gidiyor. Üstlerin yine önemi yok dediğim gibi. on çarpı on bir bölü ikiden burası da beş, elli beş gelir. Bu da tek bir sayı. Biz çiftleri arıyorduk. bir, iki, üçü bulduk. Kaç tane tek sayı değildir demiş. üç tanesi tek sayı değildir diyorum. Sevgili arkadaşım, beşinci soruyu da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Geçelim altıncı soruya. Şimdi x negatif olmayan bir tam sayı. Kelime oyununu gördün mü? X negatif değilse bakın. X negatif değilse şöyle düşünün, sayı doğrusunda sıfır, eksi bir, eksi iki bu taraf değilmiş. O zaman nedir kardeşim? Ya sıfırdır ya da pozitiftir. Yani buna dikkat et. Sıfır da olur, pozitif de olur. Bu kelime oyunları bizim için önemli. Peki biz yine notlarda da belirttik ama dikkat edilmesi gereken önemli şeylerden birisini söyleyeyim. Şöyle bir kural var. Taban tekse tek, çiftse çift denir. Yani üzerinde. Fakat bunu bozan durumlar vardır. Bir, üssü sıfırken sonuç bir sayının sonucu sıfırdı. Yani üssü sıfırken sonuç birdir. Harf ya da rakam fark etmez. Bir nasıl bir sayı? Tek bir sayı, bu bozuldu. İkincisi ise en negatif değerler aldığı zaman şöyle durumlar söz konusu olur. Çünkü Ç bakın tek bir şeyin üzeri eksi değer aldığında bir bölü t üzeri n'e, Ç üzeri eksi n dersek bir bölü ç üzeri n'e döner. Yani rasyonel olur. Rasyonel bölmede netlik yoktur sevgili arkadaşım. O yüzden bu durum zaten yok bizim sorumuzda ama dikkat etmeniz gereken iki durum vardı. Sıfır ve negatif değerler aldığında. Ama bizim sorumuz sıfır pozitif değerlerini alıyor.
Bizim bu kuralımız ne zaman geçerli sevgili kardeşim? Taban tekse tek, çiftse çift kuralı. Üssü pozitif olduğunda altın, yani şuranın üssü pozitif olduğunda taban tekse tek, çiftse çift denir. Hemen başlayalım o zaman. X negatif olmayan bir tam sayısı ya pozitiftir ya sıfırdır dedik. Zaten sorumuzda da bize daima diye sormasının sebebi bu. iki üzeri x çift sayıdır demiş. Şimdi x'in sıfır değeri aldığı durumda tabanın ne olduğunun önemi yok. Sonuç tek demiştim. Bakın bu bozuldu. Bunu bir sil. dört üzeri x artı bir. Şimdi sıfır alsın x. sıfır bir daha bir. dört üzeri bir dört. dört çift bir sayı, tamam doğru. Onun dışında pozitif değerleri aldığında hiç önemi yok üssünün. Taban tekse tek, çiftse çift denir. O yüzden burası çift olduğu için bunu banko aldım. Daima doğru. üç üzeri x eksi bir. Şimdi bakın sıfır değerini aldıralım. üç üzeri eksi bir oluyor. Şimdi üç üzeri eksi bir nasıl bir sayı? bir bölü üç diye bir sayı. Nasıl geldi? Rasyonel. Bölmede netlik yoktur. Teklik çiftlik anlamında. O zaman bu da öldü. Yalnız ikiyi buluyorum Adana diyorum sevgili kardeşim. Hemen devam edelim bir diğer sorumuzla. Biraz yeni nesil tarzda bir soru. Arka kısım. Şimdi arkadaşlar bakalım ne diyor bize sorumuzda. Gelelim sorumuzu okuyalım. Matematik soru çözüm grubuymuş. Bir WhatsApp grubu görünüyor. Yukarıda beş arkadaşım WhatsApp matematik soru çözüm grubunda konuşmalar görülmektedir. Kullandığımız kitap şu an Olağanüstü Matematik diye bir kitap. Sevdiğim iki tane kardeşimin yazmış olduğu bir kitap. Oradan tercih etmek istedim testimizi. Şöyle bakalım, devam edelim. Yukarıdaki beş arkadaşım WhatsApp'ta matematik soru çözüm grubunda konuşmaları görülmekte. Buna göre kaç kişinin söylediği ifade doğrudur? Şimdi güzel bir soru hazırlanmış. Tek, şimdi tek dedi, aldık. Sayıların doğal sayı işte sıfır, bir, iki falan filan. sıfır, bir sayının sıfırıncı kuvveti neydi? birdi. Taban tekse üssü pozitif değerler aldığı sürece taban tekse tek, çiftse çift demiştik. Bu da geçerli. Şimdi bu Kerem doğru söylemiş. Aslında dikkat edilmesi gereken durumlardan bir tanesi sıfırıncı kuvvet almasıydı. Fakat sıfırıncı kuvveti alsa da sonuç tek geleceği için bu arkadaş doğru söylemiş. Geçelim. O zaman çift sayıların da doğal sayı kuvvetleri çifttir. Hayır efendim, öyle bir durum yok. Ne dedik? Bunu bozan bir durum vardı. Bu öldü. Bu kere bu Kamil knockout oldu. Gelelim Suat'a. Bir faktöriyel hariç diğer doğal sayıların, şimdi sıfır faktöriyel neydi arkadaşlar? birdi. sıfır nasıl bir sayı? Doğal sayı. Sonrası çift olmaya başlar. üç faktöriyel altıdır gibi falan filan. Ama sıfırı unutmuş burada. Çift sayıdır diye genelleme yapamayız. Eledik. Bunu da gitti. iki hariç tüm asal sayılar tek sayıdır demiş. Doğru söylemiş. Bunu da aldık. ikiden başka yani çift olan asal sayı yok. üç, beş, ikiyi de yazalım. yedi, on bir şeklinde on üç gibi gider. O zaman iki çıktıktan sonra gerisi tek kalacaktır. Bu arkadaş doğru söylüyor. Çift sayıların yarısı da çift sayıdır. Şimdi sekizi ikiye bölün.
dört. altıyı ikiye bölün üç. İşte bölmede netlik yoktur diye şartlandırmanızın sebebi de bu arkadaşlar. Çünkü çifti çifte böldüm çift çıktı. Çifti çifte böldüm tek çıktı. Bu yüzden bu doğru olmuyor. İki kişi doğru söylemiş Bursa diyorum. Geçiyorum sekizinci soruma. Şimdi sekizinci soruda hemen bölmede netlik olmadığı için içler dışları yapıyorum. üç A eşittir iki bin yirmi artı iki C eksi B. Şimdi şu C beni ilgilendirmiyor. Katsayısı kendisini bilmiyorum. Çünkü doğal sayı diyor. sıfır, sıfır da olabilir. bir, iki, üç, dört diye. Yani tek de olabilir, çift de olabilir. Ama katsayısından ötürü burası çift. Bu nasıl bir sayı? Bu da çift. Peki B'ye ne verirsek A onu almayacak mı? Niye? Çünkü çiftle çiftin toplamı çift gelecektir. B'ye tek verelim. Toplamı veya farkı tek getirecek. O zaman A'ya tek düşecek. E B'ye çift verelim. Çift çiftle toplandığı zaman sonuç çifte da farkı fark etmez. Toplamı ya da farkı ikisi de geçerli. Çift verecektir. O yüzden buranın da A'nın çift olması gerekir. Olduğuna göre aşağıda hangisi her zaman çift sayıdır? Şimdi arkadaşlar B ile ilgili netlik yok bakın. Daha doğrusu özür dilerim. Hem B ile yok. Tek de alıyor, çift de alıyor. C ile hiç alakası yok. Bilmiyoruz. C ile olan şıkları hepsini eliyorum. İki şık kaldı. A çarpı B çift olabilir mi bakalım. A'nın tek olduğu durumda B tekmiş. Tekle tekin çarpımı tektir. Bir kere çift istiyor adam, öldü. E bir şık kaldı. A eksi B. Bakalım A tekken B tekmiş. Tekle tekin toplamı veya farkı çifttir. Çiftle çiftin toplamı veya farkı konu, konu gereği çifttir. E biz de çifti arıyoruz. O zaman Denizli doğru oluyor. Geldik dokuzuncu soruya. Yine yeni, yeni nesil tarzda bir soru hazırlanmış. Bilgileri alalım. Alt tarafa doğru çekeriz soruyu. Aş. Aşağıda bir restorandaki menüler ve fiyat listesi verilmiş. Mevsim salatası on iki T L, diğerleri görünmüyor. Fiyat listesi yırtıldığı için tahıllı mevsim salatası ve köz sebze salatasının fiyatı okunmamakta. Mustafa cebindeki parayla on beş adet mevsim salatası ya da, şimdi problem tarzında gelmiş, ya da bağlacını görürsek bu parayla ya böyle işlem yapıyoruz. Parası buymuş Mustafa'nın, bu olsun. on beş mevsim salata. Mevsim salatanın fiyatı on iki idi, çarpı on iki. Yanlış değilsek buraya yüz seksen olmalı. on kere on beş yüz elli otuz, evet yüz seksen. Parası yüz seksenmiş bunu arkadaşın. yüz seksen nasıl bir sayı? Çift bir sayı. Bir kenarda dursun. Ya da bağlacını gördük. iki adet tahıllı. Yazıyorum iki T diyelim. Artı mevsim salatası Ve beş adet köz sebze. Köz sebzeye de K diyelim. beş K olsun. Eşittir. Bu paraya eşitmiş yine. Peki bunların ikisi de çift. Sonuçta çift. Güzel, sıkıntı yok. O zaman biz şuradan temel kavramları kullanarak bir atraksiyon yapalım. Şimdi kolay olsun diye şuna beş vereceğim. beş kere iki on, çünkü karşıya attığımda yüz yetmiş olsun. yüz yetmiş beşe bölüneceği için. üç kere beş on beş, oradan kaldı yirmi. dört, otuz dört geldi. Bir tane ikili bulduktan sonra bana küçüğü karşı çaprazın katsayısı kadar arttırıyorum on. Büyüğü karşı çaprazın katsayısı kadar azaltıyorum otuz iki. Arttır on beş, azalt otuz. Arttır yirmi, azalt yirmi sekiz. Yani şu dikkatimi çekti. K sürekli, K dediğim kimdi artık yukarıda bakarız. Köz sebze salatasıydı. Sürekli çift çıkarken bu arkadaş bir çift bir tek geliyor. Peki bunu belirledik. İfadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Köz sebze salatasının fiyatı çift sayı. Evet kardeşim, sürekli çift geliyor. Tabii bunu aşağı doğru götürebilirim ama yeteri kadar çıktığı için görüyorsunuz. Gelelim ikiye. Tahıllı mevsim salatası fiyatı tek sayıdır. Şimdi tahıllı tek de oluyor, çift de oluyor. Kesinlikle o zaman diyemeyiz. Tamam. Ya aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? İşte doğrudur cümleleri kullansa doğru aslında. Kesinlikle yanlış. Biz kesinlikle yanlış diyemeyiz ama kesinlikle doğru olması için de hepsi tek çıkması lazımdı. Devam edelim. altı adet tahıllı yazdım, altı T. E şimdi katsayısından ötürü bu T ne olursa olsun burası çift çıkacak. Bu dursun. Mevsim salatası ve dokuz adet köz. Şimdi dokuz K dedik. E şimdi kardeşim K zaten çift çıkıyor sürekli. Katsayısının bir önemi var mı? Yok. Çarpımı da çift olacaktır. E çiftle çiftin toplamı veya farkı her zaman çift verdiğini biliyorum. Bu adam çift derse doğrudur. Evet, çift demiş. bir üçü aldık değerli kardeşim. bir üçümüz şıklarda Ceyhan. Geldik son sorumuza. A, B ve C pozitif tam sayılar, yine bir işlem tanımlanmış. Ortak olanı kulağından tutuyorum. B artı C eşittir otuz dokuz diyorum. otuz dokuz nasıl bir sayı? Tek. O zaman tekle tekin çarpımı tekti kural gereği. O zaman A'sı tek. B ve C değişkenlik gösterebiliyor. Çünkü sonuçta bu tekse bu çift, bu çiftse bu tek olur. Biz bunu daha önce de dile getirdik zaten. Biraz önce benzer bir soru vardı sanırım. Şimdi işin içine çarpmada bir çift girerse sonuç çifte gider. Biz tek arıyormuşuz. Bunu eleyelim. Niye eledik? C ya da B şu durumda çiftken çarpmaya çift karışacaktır. Sonuçta bizde tek vermez, öldü. C nasıl bir ifadeydi? Çift hocam. İyi de tek aldığı duruma da bakacağız o zaman. Tamam, bakarız. Artı önce çift olduğu durum. C'nin çift olduğu durum. A ve B nedir? B tektir. A da tektir. Tekle tekin çarpımı da tektir. Sonuç ne gelir? Zıt durumda teke gider.
Peki C'nin tek olduğu durumu da kontrol edelim. C tekken B çift, A tek. Banko zaten net olan bir tek bu var. Ne istiyor burada? Çarpımı isteniyor. İşin içine zaten A'sı burada bakın. C'nin tek olduğu çift. Sonuç çarpımında çift gelir. Çift tek teke gider. E şimdi teki arıyoruz. Her iki durumda da çıktı. Aldım bunu. İkinci öncül tek sayı geliyor. A, B, C. Şimdi A'sı tekti banko zaten. Sıkıntı yok ama şu arkadaşların ikisinin toplamı her zaman bana neyi verecektir? Zıt durum olduğu için teki verecektir. Tekli tekin toplamı da çifte gidecektir. Bozuldu. Yalnız iki cevabını vereceğiz. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda bu şekildeydi. Soru çözümüyle aktarmak istedim. Bu konu dediğim gibi dikkat edilmesi gereken bir konu. Bununla ilgili isterseniz yorum bölümünde belirtin. Bir kısmı daha var bunun. Negatiflik, pozitiflik, yorum soruları. İsterseniz ondan da bir test çözer, öyle devam ederiz. Tekrar dile getiriyorum. Bununla ilgili notların P D F'ini aşağıya ekleyeceğim. Bu çözmüş olduğumuz testin de P D F'ini aşağıya ekleyeceğim. İsteyen kendisi önce uğraşabilir, sonra yorumunu dinleyebilir. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşecek dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı şiddetle tavsiye ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.